Nisan'da atandım. Cuma günü, pazartesi ilk stratejiyle toplantı yaptım. Aman hocam hemen para bulmamız lazım. Nisan faturasını ödeyecek paramız yok. 12 ay bitmiş.
Yalova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Bahçekapılı, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlamak için basın mensuplarıyla kahvaltı etkinliğinde bir araya geldi.
Sizlerle bir arada olmak ve bugünü paylaşmak bizler için çok önemli. Dolayısıyla hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Konuşmasına gazetecilerin gününü kutlayarak başlayan Bahçekapılı, 8 ay boyunca Yalova Üniversitesi'nde gerçekleştirdikleri çalışmaları sunum eşliğinde anlattı.
Şehrimize, bölgemize, ülkemize hizmet etmek için biz buradayız.
Yönetime geldikleri günden beri açık kapı politikası uyguladıklarını kaydeden Rektör Mehmet Bahçekapılı, okulumuzun fiziksel ihtiyaçlarından tutun da hoca ve öğrencilerimizin memnuniyet düzeyini artıracak birçok faaliyet gerçekleştirdik dedi.
Göreve geldiğimizden beri fark ediyorsunuzdur. Biz açık kapı politikası uyguladık. Yani kapımız herkese açık. Zaten göreve başladığımda hatırlarsanız kullandığım ilk cümle üniversiteyi daha şeffaf hale getirmekti. Şehrin ilgilerine, beklentilerine, ihtiyaçlarına odaklanma noktasındaki eksikliğimizin farkındayız. Bu 8 aylık süre içerisinde belediyemizle gerçekten çok ciddi ve yakın bir ilişki kurmaya çalıştık ve bu ilişki sayesinde okulumuzun fiziksel ihtiyaçlarından tutun da hocalarımızın ve öğrencilerimizin memnuniyet düzeyini arttıracak birçok faaliyet gerçekleştirdik.
Yalova Üniversitesi'nin ilk defa ISO 27001 sertifikası aldığı bilgisini paylaşan Bahçekapılı, yeni protokoller imzalayarak kütüphaneyi geliştireceklerini belirtti.
Üniversitemiz yani 14 yıl sonra ilk defa ISO 27001 bilgi güvenliği sertifikasını almayı hak kazandı. Bu üniversitemizin bugüne kadar almış olduğu maalesef diyorum ilk akreditasyon ama 2024-2023 itibariyle bu sayıyı 6'ya çıkaracağımızı ifade etmek istiyorum. Yalova'nın gerçekten güzel, nitelikli, kaliteli bir kütüphanesi olacak. Malum şehrimizin kütüphane konusunda eksiği var.
İstanbul'dan gelen öğrenciler için İDO ile indirim anlaşması gerçekleştirdiklerini aktaran Profesör Doktor Mehmet Bahçekapılı, Sanat ve Tasarım Fakültesi ve Altınova'daki Meslek Yüksekokulu'ndaki gelişmelere de değindi.
Ve inşallah öğrencilerimiz, özellikle İstanbul çevresinden gelen öğrencilerimize önemli oranda bir indirim gerçekleştirilmiş olacak. Sanat Tasarım Fakültemizin içerisinde iki ayrı atölye inşa edeceğiz. Yine tıp fakültemiz yeni ancak Dünya Tıp Fakülteleri listesine koymaya başardık. İş garantili ve tematik meslek yüksekokul modeli geliştirdik. Ve bu modelle birlikte hem Yalova'nın ihtiyaç duyduğu iş insanını yetiştirmede hem de personelin yetişmesinde bu Altınova Meslek Yüksekokulu değerli arkadaşlar önemli bir yer üstlenecek.
22 milyon lira olan üniversite bütçesini 66 milyon liraya çıkardıklarını vurgulayan Bahçekapılı, "Ben göreve geldiğimde elektrik, su ve doğalgaz faturalarını ödeyecek paramız yoktu," dedi.
Ki 6 yıldır maalesef üniversite hiçbir ek ödenek almamış. Gitmeden alamazsınız. Bunun için koşmanız gerekiyor. Ankara'ya defalarca gitmeniz gerekiyor. Nisan'da atandım. Cuma günü pazartesi ilk stratejiyle toplantı yaptım. Aman hocam hemen para bulmamız lazım. Bu ayın şeyi ödeyecek paramız yok. İnsan faturasını ödeyecek paramız yok. 12 ay bitmiş. Verilmiş olan 22 milyonluk bütçenin dışına 66.7 milyon TL'yi üniversitemize getirdim.